Sana 3 hafta önce ne demiştim hatırladın mı? Sinan Engin.
Siz niye hepiniz benim üstüme geliyorsunuz ben anlamadım.
Çünkü sen senin
Ertem
Sanki
yüzünden oluyor.
kabahati sensin.
bugün ya Dick Advocaat...
Sünnetçi Ertem.
Ha, ne?
Şimdi yıllardır İngiltere'de oynuyor. Striker diyorsun abi.
Kim?
Şey ne o? Skrtel. Değil mi?
Hı hı.
Skrtel.
Evet.
Neyse Skrtel.
Sizlerle beraberiz.
Sesi yüksek ver.
Bana bak, başka müzik bulamadın mı?
Sesi yüksek ver.
Çiki çiki babayı koy bari.
Niye hocam?
Ne bu mutluluk kardeşim? Fenerbahçe maç kazanınca klip yapmayın.
Havana kaptı bizi.
Fenerbahçe mağlup oldu, puan kaybetti. Utanmasan şiki şiki baba onları da koy. Pavyona çevir burayı.
Bugün Dick Advocaat denen mahluğun.
Aa, o ne?
Mahluk hakaret anlamında söylemiyorum. Canlının.
Yaratık.
Hangi anlamda söylüyorsun?
Yaratık.
Hangi anlamda?
Abi mahluk, hepimiz birer mahluğuz.
Tövbe tövbe.
Mahluk.
Hocam yanındaki de mahluk mu?
Ya sen Fenerbahçe benden daha iyisini buluyorsa göndersinler diyebilecek kadar.
Bunu size kim söyledi bilmem ama eğer kulübümüz düşünüyorsa ki daha iyisini bulabilir, o şekilde yola devam edebilirler. Bunu yarın yapabilirler.
Because I'm not here for myself, I'm here for the club.
Çünkü ben kendim için burada değilim, bu kulüp için buradayım.
Simple.
Basit.
Pervasız. Kısmi küstah. Sen kimsin lan?
Hocam
Çalıştıracağız vatandaş.
Bu kadın niye burada duruyor? Kadını göstermeyin.
Hocam bu kadın ne?
Kadının kim olduğunu şimdi kimse görmez ama bu kadın buraya niye geldi?
Kadın da boylu poslu ha.
Bu kadın niye geldi abi? Sarışın, kısa saçlı bir tane Rambo'nun karısı vardı. Bridget Nelson gibi.
Rambo'nun.
Bridget Nelson evet
Ha, ona
Hayır hayır
şey.
benziyor değil mi?
biraz sonra.
Kobra filmi vardı. Kobra, koy Kobra Ertem.
Siyatik sinir dediğimiz bu omurgaların arasındaki diskler vardır, bakın şunlar. Siyatik sinire buradaki disk. Arkadaşlar bunlara ne diyoruz?
Kalça.
Kalça.
Omurga.
Kalça kemiği.
Hayır, bu kemiğin adı nedir?
Kalça kemiği.
Kalça kemiği hocam.
Veya
Leğen kim?
Leğen kemiği.
leğen kemiği. Argo'da ne denir buna? Leğen kemiği.
Leğen kemiği, leğen kemiği ayıp bile hocam.
Argo'da ne denir? Hayır. Bunlara ne denir argoda?
Çanak denir hocam, çanak.
Ne ya?
Gelberi kemiğidir.
Aa.
Nedir?
Ne?
Aa gel beri mi?
Gelberi kemiği.
Ertem.
Gelberi.
Alişan çok enteresan bir Instagram yapmış hocam.
Kim Alişan?
Bizim şarkıcı Alişan kardeşimiz yok mu?
Ne yapmış?
Oo.
Biz zamanında burası Kadıköy, buradan çıkış yok diye tezahürat yapardık demiş Alişan.
Evet hocam bak. Şaka bir yana Ertem.
Vay Alişan.
Ben de Fenerbahçe ile ilgili bazı gerçekleri açıklayacağım.
Alişan'ı görüyor musun? Alişan dalmış. Alişan herkese dalmışsın Alişan.
Çıkardı hocam. Hocam onları
Ama
Aziz Bey'in fotoğrafını
kaldıralım mı?
artık zor şey.
Kalsın mı orada?
koymuşsun Alişan. Vay Alişan koçum benim be.
He? Hayır sen anlatacak mısın?
Yok, kalsın burada.
Hocam göster şu gelberi kemiği hocam.
Çanak kemiği ne oldu hocam ona?
Ya şimdi boş verin.
Beri gel.
Gel bir.
Beyler konumuz ne gelberi kemiği, ne leğen kemiği, ne omurgalar, ne siyatik.
Ama birazdan o izahatı istiyoruz.
Kızım sen beklesene orada.
Abi kızı niye getiriyorsunuz abi? Otur kızım.
Ya Sinan bu kızın mızım
Abicim iskelet geliyor, kız geliyor. Bu ne biçim program ya?
Otur bekle, gelecek birazdan.
oğlum evde hanımlarımız falan var, yanlış anlarlar, ne
Abi bizim evde
Benim yeğenim de geldi.
kızı ne kadını ya.
oğlum, bizim evde erkek arkadaşımız var.
Bırakın ya.
<laughs>
Tamam burada kızımız yok, kadın madın yok.
Bana bak. Bizim evde erkek arkadaşımız var.
Orada hocam bırakın, ne kadını ne kızı ya, manken o ya.
Cansız.
Manken işte.
Cansız ya.
Ya
Oğlum kadın var kız var diyorsunuz.
Aa, tepki mi geldi? Tepki mi geldi? Kadın mı var orada?
Abi bırakın abi ya.
bizim evde erkek arkadaşımız yok. Bizim de hanımımız var bekliyor.
Ya boş sen öyle bir ters konuştun ki sanki biz de hepimiz normal sağlıklı erkekler gibi bir hanımefendiyle evliyiz. Manyak mısınız?
Ama Apo, diğer dördümüzü çöpe
Neler söylüyorsun bizle ilgili ya?
Sevgili seyirciler, Fenerbahçe
attın. Sanki biz cansız değil canlı manken getirelim istedik burada. Bu ne ya?
bir gösterelim.
E kardeşim ikide bir kadını alın.
Nagihan'ı bastıracaksınız burayı.
Dur kızım diyor. Dursana kızım diyor. Sen kal orada diyor falan bir şey diyorsun ya.
Ya bu mankeni kim getirdi buraya?
Bu ne ya?
Sağlık programımızı sevgili seyirciler, Ahmet Çakar bu hanımefendinin altından.
Allah Allah. Manken ya. Ne hanımefendisi mi oğlum? Ne hanımefendisi? Cansız bu ya. Hanımefendi diyorsun ya.
Nereden biliyorsun cansız olduğunu?
Hocam biz cansız hanımefendilere bile hanımefendi deriz.
Birazdan onun içinden kadın çıkacak.
Mankene de mi hanımefendi diyorsun? Bu hanımefendinin diyor ya.
Mankenlere de hanımefendi deriz.
İçinde var içinde.
Ne deriz hocam? Ne diyeyim?
Hani nasıl hocanın ayının içinde nasıl koca bir adam vardı filmde ayıda.
Cansız mı diyeyim?
Selamun aleyküm kardeşim, saatler olsun.
Bunun içinde de bir insan var şu an Apo.
Tabii tabii.
Çıkacak gelecek senin yanına.
Adı filmde nasıl ayı bana sarıldı? Sürtme lan. Oh! Oh, kulunçlarıma iyi geldi. Oğlum kulunçlarıma kulunçlarıma.
Olur olur.
Hanımefendi birazdan canlanıp sana sarılacak Apo.
Aa, çok tehlikeli.
Mesaj geldi. Advokat şu an evinde bizi seyrediyormuş. Ciddi söylüyorum evet.
Öyle mi?
Advokat şu an bizi ve bakın dikkatli konuşun ve tercüme ettiriyormuş yanındakilere.
Bak tercüme ettireyim.
Bu adamlar ne diyorlar diye.
Advokat bak burası gelberi kemiği. Bak dikkat et.
Göster göster.
Çıkar hocam, kaldır. Kaldır hocam.
Çıkart hocam. Allah gel beri düştü.
Bak abi, alo Dik Bey.
Al alttaki yazıyı.
Burası buna
Evet, advokat şu anda tercümanı ile birlikte bizi izliyormuş.
Evet.
kolumna vertebra deriz.
Tercümanı kardeşimiz de burada.
Omurga. Normal insanlarda bu vardır. Bazen şu altta spina bifida dediğimiz bir eksiklik veya fazlalık vardır.
Ne pipina ne sipina?
Spina bifida. Bu olduğu vakit pilot olamazsın.
Ne hocam?
Çünkü bel omurun diğer insanlardan daha güçsüz olduğu için.
Ha, anladım. Tabii.
Bak bunlar leğen kemiği.
Jetçi. Jetçi olamazsın. Göster kemiğini.
Buna argoda özellikle haddini aşan antrenörler falan buna gelberi kemiği derler.
Evet hocam.
Gelberi kemiği çok tuhaf bir kemiktir. Şimdi sizden rica.
Evet hocam. Göster.
Bugün yarın Fenerbahçe'den uzaklaş. Sen kariyerin UEFA şampiyonu olabilir. Yaşın 65 olabilir. Dünyanın en bilgili de antrenörü olabilirsin ama sen önce adam olmalısın. Adam değilsin demiyor. Ne sen, ne senin maaş aldığın Aziz Başkan, ne idareciler, ne futbol. Hiçbiriniz Fenerbahçe'den büyük değilsiniz. Haddinizi bilin. Aksi halde buranın adı göster.
Kaldır diki.
Bunun adı gelberi kemiği kardeşim. Ne demek istedim anladın mı?
Buyurun.
Ben almayayım onu hocam.
Vallahi adam titriyor bak.
Bir şey olmaz. Abi çok etkilendi.
Bir dakika. Bir dakika bir sessiz olan.
Rasim oturur musun Allah aşkına?
Otur otur sen Rasim, sen otur.
Gel abi.
Ben tamam.
Gel Rasim sen gel Rasim hadi gel.
Rasim bak seni seviyorum, otur ama.
Otur.
Bugün değil.
Gel otur.
Ben bir şey yapmaya gelmedim ki.
Tamam otur oğlum, otur sen hadi otur.
İlla bir muzırlık.
Ha, tamam.
Ya illa bir muzırlık mı yapacağım hocam?
Tamam. Yok yok, iyi niyetli otur da şu anda
Hayır hayır tamam.
Ben muzırlı işini yapmayayım.
Tamam tamam tamam.
yalnız kalmak istiyorum diyor adam.
Tamam. Tamam. Tamam senin.
Peki. Ben bir hediye getirmiştim sana.
Bak.
O ne ya?
Hesap makinesi.
Ne oğlum bu?
Ne var?
Abi sen de üstüne gidiyorsun ha iyice.
Hesap makinesi ne var?
Galatasaray'la olan puan farkımızı hesap makinesinden hesap
Sen de üstüne ne yapacaksın? Apo ne yapacakmış onunla? Ne yapacaksın ki?
Galatasaray'la arasındaki puan farkı.
Tamam. Apo yapma. Apo yapma.
Yapma yapma hocam.
Apo.
Hocam yapma.
Ne yapması ya?
Apo lütfen.
Yapma deme kardeşim ya.
Apo.
Oğlum ben...
Galatasaray'la arasındaki puan farkı.
Nereye gitti hesap makinesi?
Hesap makinesi tarihe
Ya bir sakin olun ya.
Hocam
Reklama gir.
gömüldü.
tamam otur.
Reklama bir gir.
Al şunu ya, al şunu be kardeşim.
Reklama gir. Versene.
Gir gir hadi gir reklama girelim.
Hocam otur hocam.
Ya hesap makinesi dağıldı Ertem.
Gir gir ya. Gir çok sakinleşti ya.
Hesap makinesi gitti. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Yapmayın ne olur. Yani bak hocam gel.
Apo.
Ahmet abi gel.
Ertem.
Olur mu abi?
Bak bu bizim şakamızdır, şakamızdır.
Geliyor gel. Geliyor hocam o. Gel hocam.
Bir dakika, adam gitti dağıldı ya.
Ertem. Bak ben size bir şey söyleyeyim.
Hocam gel hocam. Söyle.
Fenerbahçe'ye yeni bir hoca geliyor. Şu an Fenerbahçe'nin en önemli şahsiyetlerinden biriyle konuştum. Tamam. Bunu Fenerbahçeli kardeşlerime ben açıklayacağım. Kızabilirsiniz. Aramızda ezeli rekabet vardır. Her şey vardır ama bu hocadan artık kurtulacaksınız. Diki gönderiyorsunuz. Bu kesinleşti. Her zaman aramızda bir şey oldu. Davalar, mavalar ama bu zor gün o ne?
Bu ne lan? Ya yapmayın ya. Hakikaten mi?
Aziz Yıldırım'ı İnek Şaban yerine koydular. Ben bu müziği ben
Tövbe tövbe ya. Yapmayın ya. Ne alakası? Ya Rasim
Ya yapmayın çocuklar bunları, yapmayın.
Bu ne abi? Ben bu müziği ben istemedim.
ya.
Aa.
Nereden nereye benzetiyorsun ya?
Bu müzik ne?
Ayşen yani şimdi şey kaçırıyorsunuz ha.
Bu müzik ne? Bu müzik ne?
Ayıp ama ya.
Oğlum bu müzik Kemal Sunal filmleri çalan müzik değil mi?
Ne
Ver bakayım şu
Koymayın, adam gibi
alakası var ya?
müziği bir daha bir dinleyeyim mi?
müzik koyun ya.
Yapmayın abicim böyle şeyler ya.
Ver müziği, verme müziği ver.
Yapmayın ya. Yap sen ne sesleniş yapacaksan yap.
Ertem hayatımda böyle bir seslenme görmedim yani. Bu seslenme falan olmaz.
Apo nerede abi? Gel sakinleşmedi mi?
Apo gelsin, Apo gelsin.
Gelsin ya. Apo gel sakinleşmedi mi ya?
Apo gelsin.
Dur ben Apo iyi değil.
Fenerbahçe'nin yeni hocasından Apo da çok memnun olacak.
Apo iyi değil. Apo iyi değil.
Ciddi misin?
Tabii abi. Bu işi toparlayacak.
Ben seni temin adam zannettim. Benim arkama gelip bana şey...
Aa, adam değil miyim? Ben kötü bir şey yapmadım ya.
Adam mısın sen? Adam falan değilsin. Sen temin arkama gelip bana demedin mi?
Adam mısın filmin adı?
Yok abi bir şey yapmayacağım.
Doğru, doğru.
O elime verdiğin makine ne lan?
Bu dik yerine kim geliyor? Ben de burada yanıldım. İtiraf ediyorum. Aziz Yıldırım bu diki tutmalı demiştim. Tutmamalı, bırakmalı. Çünkü yok, hiçbir işe yaramıyor.
Ya Rasim ya.
7 maçta 9 puan. Peki bu diki bırakıp ne yapmalı? Neyi tutmalı? İla gittim bir hesap makinesi verdim. Bin pişmanım, Allah benim belamı versin.
Ama o biraz ağırdı.
Ve Allah benim belamı versin.
Elimi öp, elimi öpeceksin.
Özür dilerim. Senden manevi olarak elini öpüyorum.
Elimi öpeceksin. Manevi değil. Benim elimi öpüp özür dileyeceksin. Apo abi kusura bakma diyeceksin.
Tamam. Arada senin elini de öpeceğim.
Evet.
Böyle bir günde hesap makinesi verip Galatasaray'la puanınızı hesap edin dememem lazım. Zaten yıkılmışsınız.
Rasim.
Bak Allah aşkına bak abi.
Ama
Bak hem beni buraya çağırıyorsun Ertem, hem aynı şeylere devam ettiriyorsun ya.
hayır ya, ben özür dilerim.
Bak Ertem, bunun altında sen kalırsın.
Neyin abi?
Aa.
Beni buraya çağırmadın mı sen?
Ertem benim ağzımda mı kaldı?
Niye?
Gel abi dedin, gel dedin.
Evet abi çağırdım.
E bu hala aynı şeyleri yapıyor.
Demiyorum.
Sen bana söz vermedin mi?
Hayır hayır demiyorum ya. Hayır, özür diledim, daha ne yapayım?
Ne dedim ben anlamadım.
Ya susturacağım onu demedin mi artık böyle?
Ben ne dedim?
Aa.
Rasim susar mısın?
Tweetler atın, silmeyin. Daha fazla tweetler atın. Sen de oğlum hesap makinesi değil küçük, büyük getir buraya. Büyük yazar kasa getir.
Yazar kasa getir, yazar kasa.
Yazar kasa koy önüme. Sen de tweet at. Hepiniz haklısınız kardeşim. Hepiniz haklısınız.
Aziz Yıldırım'a seslen.
Hepiniz haklısınız.
Dı dı dı. Kapat ışığı, ver müziği.
Ya arkadaşlar şu kıza ben gıcık yaptım.
Hadi lan hadi. Yeter.
Şu kızı atar mısınız
Ama haklı
Yeter.
kardeşim?
haklı haklı. Bu ne abi?
Hep gömüşü alanında var şu kız.
Evet.
Kibarlığı, nezaketiyle öne çıkmış bir adamdır. Kimdir bu?
Aa, Sinan Engin'e dalıyor.
Sinan Engin.
Sana yürüyor.
Hayır hayır. Bu böyle bir adamdır. Kimsenin acısından zevk almayan.
Dalmaz. Dalmaz.
Fenerbahçe Manchester United. Abdülkerim abi ne bekliyorsun bu maçlardan? Gökhan Töre, Alper, Burak Yılmaz. Evet. Abdülkerim abi.
Evet. Güzel bir kadro. Evet.
Tamam vazgeçtim. Rasim sana dönelim.
Hayır hayır. Öbürüyle.
%100 bu kadro daha iyi.
Hayır öbür kadroyu koysana onu diyorum hani
Tartışmam.
Hayır bunu söylüyorum abi.
tamam.
Bunu bir değerlendirelim.
Bu iyi tamam. E tamam bildiğimiz oyuncular hangisi mi daha iyi diyorsun?
Tamam.
Yani öbür kadroyu da öbürünü görmedim diyorum.
Yani evet bunu sordum zaten. Onu öyle başladım cümleye.
Öbürünü de göreyim. Yani ikisi.
Öbürünü bilmiyor musunuz abi? 3 Kasım Fenerbahçe Manchester United. Abdülkerim abi ne bekliyorsun bu maçlardan? Rasim.
Sen benimle maytap mı geçiyorsun?
Nasıl yani hocam?
Ciddi misin benimle dalga mı?
Manchester 8 mi?
Lan ne kaderi ulan, hayatımız kaymış daha kader diyor lan bu. Kader mi kalmış, hayatımız kaymış, kader maçıymış.
Çok özür dilerim de.
Ver başkası konuşsun. Ben konuşmam. Ne kaderi lan?
Rasim ne diyorsun?
Kader maçlarıymış.
Abi çok güzel bir mesaj geldi. Bir dakika dur.
Kader diyemezsin, sen kendine ettin.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Ver o müziği.
Dur bir dakika ya.
Sana dönüyorum ne olur küsme bana bak ne olur.
Tamam canım. Yok yok küsmem yani.
Şimdi Fenerbahçeliler tabii çok merak ediyorlar.
Hocam beni tut.
Önce olmayan isimleri söyleyeyim.
Bak bu bir şey yapacak.
Çok merak etmişsiniz.
Bak bu bir şey. Bak bu bir şey yapacak.
Yok ya, ciddi bir şey. Niye bir şey yapacağım ya? Bir şey bak, ben bir şey yapacağım zaman şey modda olurum. Öyle makara kukara. Ciddi ciddi. Gelen bilgiyi söylemeyeyim isterse söylemeyeyim yani. Fenerbahçe'nin yeni hocası bu. Bu dik Aziz Bey'in karakterini tanımıyordu. Onun için zaten dikiş tutmadı. Artık hoca değiştirmemeli ve bu diki tutmalı demiştim. Bu diki bırakmalı, zaten bırakacak. Zaten 7 maçta 9 puan. Abdülkerim Durmaz'ın isyanı ortada. Daha fazla bekletmeyelim. John Benjamin Toshack geliyor.
Aziz Yıldırım diki bırakıyor.
Ya.
John Benjamin Toshack'ı alıyor.
Sen var ya. Ya hocam
Allah sizi kahretmesin.
Bunu dinletiyorsunuz bize ya
Otur. Ya ayıptır çok.
Ayıptır ya
ciddi ciddi.
Ya kardeşim
hakikaten.
Beyler.
Toshack önemli bir hoca.
Beyler bırakın beyler.
John Benjamin Toshack.
Beyler. Beyler. Alo. Rasim bırak bu dik toşak muhabbetlerini ya.
Hocam büyük hoca ya.
Allah aşkına gir reklama lan sen de.
Ya Ertem Toshack kötü hoca mı?
Sıvacı Ertem.
Ya bu ne ya? Arkadaş ben anlamıyorum ya. Bu ne ya? İkisi de gittiler. Kardeşim biz itibarsız dandik bir adamı mı söyledik? John Benjamin Toshack. Hocam önemli hoca değil mi?
Rasim.
Baliç'ten para kazandırmadı mı?
Rasim sen giderken ben geliyordum. Bırak diyorum bu dik toşak muhabbetlerini yapma. Yakışmıyor sana. Ya girsene reklama.
Ya hocam yapma.
Girsene oğlum reklama Ertem.
Aa, hocamı göster.
Girsene reklama. Ertem.
Ya hocam pek gelemez mi? Mecaz bir yana gelemez mi Toshack? Gelemez mi kardeşim? Ya sizin bu her şeyde bir kötü niyet aramanızı ben anlamıyorum ya. Her şey bir mizah. Her şeyde mi bir numara var? <laughs> Ya öyle bir şey ya. Abicim yeter. Artık ben bu program için ne istihbarat topluyorum. Ne kimseyle konuşuyorum. Ne Avrupa'dan insanlarla saatlerce telefonda affedersin 1000 lirayı geçen konuşmalar yapıyorum. Yeter ya. Her şeyi bir tarafından anlıyorsunuz ya.
Ulan Ertem sen de utanmadan gülüyorsun ya. Yazıklar.
Reklam. Reklama gidiyoruz.
Ertem diki bırakacak.
Rasim.
<laughs> Toşaklı çalışacak.
<laughs> Reklam.
Diki bırakacak.
Reklama Rasim.
Toşak'ı size getir.
Bir şey söyleyeceğim. Bu doğru bir istihbarat mı yanlış mı?
John Benjamin Toshack hayırlı olsun. Bakın herkes niye gitti ya? Herkes niye gitti?
Reklam.
Herkes niye gitti kardeşim?
Reklama gidiyoruz. Rasim yapma.
Herkes niye gitti?
Reklama gidiyoruz.
Toshack tutulmalı Ertem. Kardeşim adam gibi konuştuk burada, ne hale getirdiniz ya?
Ya dalga geçme abi. Ne toşağı abi ya.
Ciddi Toshack TT olmuş adam Galler'deki şatosundan uyandı, ne
Abi ne toşağı.
Ya Allah aşkına adam kovulmuş gitmiş.
oluyor dedi. Ne kovulacak?
Abi ne toşağı falan dalga geçmeyin abi. Dik toşak bilmem ne falan.
Hayır efendim öyle şeyler yok ya.
Yapmayın ya. Ya yapmayın ya.
Fesatlık etmeyin.
Ne toşağı ya.
Toshack iyi bir hoca değil midir? Sen bana söyle.
Yok mu abi toşak mı kalmış ne toşağı be abi ya.
Ama
Allah aşkına yapmayın. Futbol zekamızda falan bakın Fenerbahçeliler. İyi dinleyin. Van Persie kornel atıyor. Kornel kafacı. Santrafor kornel atıyor. Van Persie kornel atıyor.
Kafalar.
Ertem bitmiş zaten bu iş. Anlatmaya gerek yok. Bu takımda hepsinden en iyi kafa çıkan kornel atıyor.
Sinan. İki sene önce yalvardım.
Kornel atıyor abi. Yapmayın.
Sayın Toşak'a da biz buradan saygısızlık yapmayalım. Çalıştırdığı takımlarda ortada, önemli takımlarda görev yapmış.
diki bırakacaklar. Toshack Toshack.
Toşa.
Değerli Fenerbahçeli kardeşlerimiz var. Hepsini atmışlar altyapıya. Yok U19'u çalıştırıyor birisi. Öbürü altyapının başında. Ya bu kardeşlerimiz yani bunlar Toshack diyorum bak kafamı da iyice aldık.